İlk videomuz uzun zaman önce bir askeri üste çekilmiş gibi görünüyor ve kaydettiği şey oldukça ürkütücü. Her zamanki gibi normal bir vardiya, güvenlik görevlisi, güvenlik kamerasının kayıtlarını izliyor ve aniden görev başındaki askerlerin yanında duran küçük bir kız fark ediyor. Hemen telsizle onlara bildiriyor. Ama olay yerindeki adamlar orada kimsenin olmadığını söylüyorlar.
Adelante.
Perdón, adelante de ella está.
Y, y caminen tres pasos hacia atrás.
Águila cuatro treinta y tres.
A ver.
Adelante.
A ver dónde.
Adelante. Caminen hacia atrás tres pasos.
Que lo ves.
Exactamente está a su espalda de ustedes. Este, ahí mero.
¿Ya viste?
Exactamente ahí donde está haciendo su, su movimiento, ahí está.
Adelante.
Diles, diles. Adelante, lo escucho.
Eh, ya, ya le abrí aquí la malla al treinta y siete, lo dejo que pase hasta del otro lado, lo acompaño al portón y lo dejo que vaya, ¿o qué hago?
No hay nada.
Hasta ahí, ahí está don Enrique y este Cristian.
Está atrás de, de ti, Enrique.
Durum, bu kızın sadece içeri giremeyeceğini fark ettiğinizde daha da ürkütücü hale geliyor. Burası askeri bir alan. Askeriye, figür tamamen net olduğu ve oldukça uzun bir süre aynı yerde kaldığı için kamera arızasını da eledi. Bugüne kadar bu görüntüler bir gizem olarak kaldı. Hiç kimse o kızın kim olduğunu bilmiyor. Gece vakti bir adam, her türlü paranormal faaliyet için bir merkez olduğu söylenen bir okulda kalmaya karar verir. En tuhaf şeylerin umumi tuvalette olduğunu söylerler. Bu yüzden, tabii ki, bizim adamımız hemen oraya gider. Tuvaletin her köşesini çeker, tamamen yalnız olduğu konusunda ısrar eder. Hiçbir şey bulamayınca tam çıkmak üzereyken, aniden şey, kendiniz görün.
Nah, y'all ever been in a bathroom skipping alone, bro? This shit is crazy. I'm like, I'm in here, bro, just alone. And it's like mad weird, bro, cause like, what if there was some monster or some shit just pop up on me? That shit would be crazy, bro. But I don't know. Like, there's nobody in here. You could come out and shit. I don't even know, bro, but yeah, there's nobody right here, bro, but this shit's crazy, bro. I don't know, but that shit's mad weird.
What the f? What the f?
Mesele sadece kapının açılması değil. Dikkatlice tekrar bakın. Kapıyı ince, doğal olmayan bir şekilde siyah bir elin ittiğini görebilirsiniz. Görüntüyü aydınlatırsak bir yüz bile görebiliriz. Görünüşe göre bu okulda kesinlikle biri mahsur kalmış. Biri, bizim dünyamızdan olmayan biri. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Meksikalı bir adam bir sokak tezgahına rastladı ve sadece yirmi pesoya, yani kırk beş liradan aza, ürkütücü görünen bir oyuncak bebek satın aldı. Bunun bir tür vintage koleksiyon parçası olduğunu düşündü ve hiç düşünmeden eve götürdü. Ancak birkaç gün sonra eve tamamen farklı bir şey getirdiğini fark etti.
Estoy trabajando. Dice, disculpen el reguero. Ahí están mis perritos durmiendo. Son las cinco veintitrés de la mañana. Estoy trabajando. Y de cinco veintitrés de, cinco veintitrés de la mañana, cinco veinticuatro ya, para los que dicen que para los que dicen que ocurre nada más a las tres de la mañana. No, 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 no. Son las cinco ya de la mañana. Con veinticuatro minutos, con veinticuatro minutos. Ahí están mis perritos. Están durmiendo. Y lo curioso es... Alexa, luz del cuarto blanco frío.
Muy bien.
¿Están escuchando? Escuchen. Son susurros.
Y no hay, no hay nadie, ¿eh? No. Siempre los muestro que no hay nadie para que luego no digan, no, es que eso, qué sé yo, de tus amigos, de tus familiares o lo que sea. No hay absolutamente nadie.
Sabaha karşı beşte bilgisayarının başındaydı ki, aniden kapısının dışında garip bir hışırtı ve gıcırtı duydu. Hemen kamerasını aldı ve evde dolaştı ama hiçbir şey bulamadı. Tuhaf, evet ama ne olmuş yani, değil mi? Birkaç gün sonra tekrar oldu. Ancak bu sefer işler çok daha kötüleşti.
Son las tres cuarenta y tres de la mañana. Y justo otra vez. Luego, luego empiezo a sentir adrenalina. Por eso respiro así. Y me... Encendí la linterna. No hay nadie. Todo está totalmente cerrado.
Kan dondurucu bir çığlık duydu ama yine de ev bomboştu. Ve tam odasına geri dönecekken garip bir şey oldu.
Es... No. Ajá. No entiendo qué... Uh.
Para los que me dicen que me, que me vaya de la casa, no manchen. Es bien fácil decirlo. En
Karanlıkta onu kovalayan ayak seslerini net olarak duydu. Paniğe kapılan adam kendini odasına kilitledi ve sabaha kadar çıkmadı. İşlerin gerçekten tehlikeli hale geldiğini anlayınca bir arkadaşını çağırdı ve eve ne tür bir varlığın taşındığını anlamaya çalışmak için Ouija tahtası seansı yaptılar. Ama dürüst olmak gerekirse bence bu işleri daha da kötüleştirdi. Daha sonra lanetli bebeği iade etmeye çalıştığını itiraf etti ancak satıcı gizemli bir şekilde kaybolmuştu. Peki tüm bu olaylara gerçekten bir bebek mi neden oldu? Sadece tahmin yürütebiliriz ve bu şanssız adamdan daha korkunç güncellemeler bekleyebiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu uzun, ürpertici hikaye paranormal bir şey olarak başlamadı. Sadece normal bir anne ve kızı, apartman binalarında tuhaf bir adam gördüklerinde eve koşturuyorlardı. Ürkmüş, telefonlarıyla kayıt yapmaya başlıyorlar ve polisi arıyorlar. Ancak daha sonra Jasmine adındaki anne, kapı kamerasından gelen görüntüleri incelerken çok daha ürkütücü bir şey fark ediyor.
This is the last time I'm gonna tell you. Get out front of my door right now. The police on the way. Go.
Fark ettiniz mi? Adamın arkasındaki kapı kendi kendine açılıp tekrar kapanıyor. İşin kötü yanı yirmi üç numaralı daire yıllardır boş. Kimse orada yaşamıyor, kimse girip çıkanı görmemiş. Birkaç gün sonra Jasmine durumu araştırmaya karar verir. Önce kapıyı kendisi açmaya çalışır. Tabii ki kilitlidir.
Three years that I've lived here, I have never seen this door come open. Ever. Like, I can't. You saw the door just came open. Who opened the door? Like, look at that. Like, pitch black. Like, make it make sense. Like, how? How? I don't know. It don't make sense.
Bunun üzerine bina kapıcısını çağırıp kontrol etmesini istiyor. İşte burası işlerin gerçekten korkunçlaştığı yer.
Yeah, so property management sent somebody up to come take a look, so I'm gonna let him do what he do, and I'm gonna stay back here. You said the light works? Y'all, he said the light works. Oh, Lord. The f- what, what is that? This whole y'all. What the hell is going on? Y'all see all these little kids? She got put kids' shoes up in there. What the? So how did? Uh-uh. So hold on, because no, this other day they this door, the door came open when I was in here. So if the door came open, like, uh-uh, uh-uh, uh-uh. Nah, I'm sorry. I'm not. Okay, y'all. So remember that thing? I thought it was a snake. I really thought it was some plastic, but y'all, I'm not gonna get close to this. This is real snake skin. Oh my God. Look at this. You can see like, ooh. Oh my God.
O kapının arkasında zifiri karanlık, odanın ortasında çocuk ayakkabıları bir yığın ve köşede yılan derisi. Ama en kötüsü tozlu ayakkabı yığınının arasında Jasmine'in kızının iki ay önce kaybolan botlarını görmesiydi. Kızının onları okulda kaybettiğini düşünmüştü ama hayır, buradaydılar.
This video that I took with the property manager guy, right? And I noticed something in the pile of shoes.
Those frozen Elsa, Elsa boots, whatever you wanna call it, those boots are my daughter's. Like, I'm gonna show y'all a picture that me and my daughter took, like, I wanna say like two months ago. Yo, this is crazy because I really thought she just lost them at school. Those shoes belong to my daughter.
Gizemi çözmek için Jasmine bir tuzak kurar. Kapısının önüne ucuz bir çift çocuk ayakkabısı bırakır ve gizli bir kamera takar.
Okay, y'all, I'm finna get to the bottom of this. See these little shoes right here? Put them here as bait, right? Bought them some real cheap shoes, just, you know, little kid shoes or whatever. But what I did was I got me a plant, right? Little cheap plant too. But look what's inside the plant. Hopefully y'all can see it. Hopefully nobody else see it, but.
Birinci gece hiçbir şey yok. İkinci gece de hiçbir şey yok. Ama üçüncü gece kamera gerçekten açıklanamaz bir şey yakalıyor. Jasmine'in komşusu bir çocuğun ağladığını duyduğunu söyledi ve kontrol etmek için dışarı çıktı. O ağlamanın aynı daireden geldiğine yemin etti. Ürktü ve geri adım attı. Ve sonra o çocuk ayakkabısı, o geceden sonra bütün bina şoktaydı. Jasmine güncelleme yapmayı bıraktı ve o zamandan beri haber alınamıyor. Yeni bilgiler ortaya çıkana kadar bu hikaye tam bir gizem olarak kalacak. Bu garip olay hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Bu aile, yavaş yavaş gerçek bir kabusa dönüşen bir evde yaşıyor. İlk başta zararsız görünüyordu. Ara sıra gölgeler, tuhaf sesler ama sonra her şey değişti.
Whistle, I don't mess with this thing. Holy crap. No freaking way. Did you see that?
Yes.
Did you see that? It's okay. Okay, you'll see I'm cutting. So I'm gonna go nice and slow here. Right there. There's no way somebody slipped out right there.
Bir süre sonra adam başka bir video yükledi ve gitarı aniden kendi kendine çalmaya başladı.
Hello? No way. Holy. That's weird.
Bundan sonra evde ürkütücü bir sessizlik hakim oldu. Ne ayak sesleri, ne sesler, ne de eskisi gibi bir şey. Sanki her şey nihayet bitmişti ama bu sadece fırtına öncesi sessizlikti.
Days like today are no fun. No fun at all.
Is it real?
Yeah.
Can you get it now?
Stay there. Hmm. Okay. Come on, buddy. Yeah, you can go. Come here. It's okay.
Elbette, çoğu kurgulanmış olduğunu söylüyor ama bazı anları gerçekten açıklamak zor. Bu yüzden kararı size bırakıyorum. Sizce gerçek mi, yoksa aldatmaca mı? Yorum sizin. Bu video, tamamen normal ve mutlu bir olay gibi görünen bir doğum günü partisi sırasında kaydedildi. Bütün aile oradaydı, herkes gülüyor ve gülümsüyordu, sadece eğleniyordu. Doğal olarak biri videoya almaya karar verdi. Ancak daha sonra kameranın arkasındaki kişi görüntüleri tekrar izlediğinde başka birinin de partiye katıldığını fark etti.
Penceredeki yüz, ışığın oyunu olamayacak kadar netti ve doğum günü çocuğunun annesi onu gördüğünde bembeyaz oldu. Büyük annesine benzediğini söyledi. Tek sorun, büyük annesi yıllar önce vefat etmişti. Peki o neydi? Daha karanlık bir varlık mı? Yoksa büyük annesinin ufak bir ziyareti mi? Yorum sizin. Bir akşam vakti sahil kenarında bir aile dinleniyordu. Aile içi bir piknik, küçük bir iskele, huzurlu havalar. Adam telefonunu çıkarıp o anı videoya almak istedi. İlk başta hiçbir olağan dışılık yoktu ama daha sonra görüntüleri incelerken kesinlikle orada olmaması gereken bir şey fark etti.
Nih, makan nih ya. Makan. Kok makan kok? Teng. Hmm. Habis makan ya. Habis makan ya.
Beyazlar içinde, uzun dağınık saçlarla tam kenarda mükemmel bir şekilde oturan bir kadın. Yakınlardaki hiç kimse, filme çeken kişi de dahil, onu fark ediyor gibi görünmüyordu. Neredeyse orada değilmiş gibiydi. Yorumlarda birçoğu, bunun bir kuntilanak olabileceğini öne sürdü. Endonezya folklorundan gelen, kötü bir kadın ruhu. İster inanın, ister inanmayın ama her iki durumda da bu gerçekten ürperticiydi. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi, yoksa aldatmaca mı? Yorum sizin. Genç bir kız, Oregon ormanlarının derinliklerinde bulunan eski, yarı çökmüş bir kulübeyi miras aldı. Yıllarca terk edilmiş gibi görünüyordu ve kız oraya varır varmaz sanki bir şey onu izliyormuş gibi ağır, ürpertici bir varlık hissetti.
There's something moving in the door. The thing is, that door in there is really stiff. Like all of them are. So there's nothing hanging there. Fucking what the fuck is that? <laughs> That's creepy. It's gotta be something. I just, I don't know what. What the fuck? It just fucking, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Holy.
İkinci katta duran karanlık bir silüet onu fena halde korkuttu, sonra yavaşça gölgelerin içine kayboldu. Kız onu görmeye gitti ama hiçbir kanıt bulamadı, ne ayak izi, ne bir iz. Sadece hala onu izleyen birinin olduğu hissiyatı vardı. Ve hayır, ürpertici bir şey çekmeyi planlamıyordu. Diğer videolarının hepsi normal, gündelik şeylerdi. Bu video ilk bakışta biraz cringe gelebilir ama hemen yargılamayın. Bir kız tırnak kesme tutorial'ı çekiyordu, hiçbir sorun yoktu, öyle düşünüyordu. Çünkü klibi tekrar izlediğinde hayatının korkusunu yaşadı.
Time to say goodbye. Oh, jeez. Oh, they're so like, they are.
Evde yalnızdı ama arkasında karanlık ve ürkütücü bir şey belirdi. Ne bir kişi, ne bir yansıma ama çok daha ürpertici bir şey. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kyle Anthony, evinin garip ve korkunç seslerin kaynağı haline geldiğini iddia ediyor. Ama en ürpertici kısım aşağıdan geliyor. Kimsenin girmediği dar bir bodrum alanı. Ne olduğunu bulmaya çalışan Kyle bir kamera kurdu ve çektiği şey gerçekten çok tuhaf.
I saw the scariest thing I've ever seen in my life. Watch this.
Korkmuş olmasına rağmen bu davetsiz misafiri bulacağını umarak aşağı inmeye karar verdi.
I can't sleep. There's a security camera. I don't know what I saw. I'm not seeing anything. I don't know what this tarp is. Whether or not there's anything underneath it. I don't see anything. I don't see any signs of life. I don't see any signs of afterlife. I'm gonna get the heck out of here. Update coming soon.
Garip bir şekilde Kyle hiçbir şey bulamadı. Ne bir iz, ne bir parmak izi, ne de birinin orada olduğuna dair hiçbir ipucu. Peki, kamera o gece ne kaydetti? Bu sorunun cevabı hala yok. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.